Seçim iki bin yirmi üç Yerel Medya Koordinasyonu kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından güvenilir haber akışı sağlamak üzere oluşturduğumuz haber ağlarımıza katılan veya katılmak isteyen gazeteciler ve yurttaş haberciler için hazırladığımız video serimizin ilkine hoş geldiniz. Hazırsanız ilk videomuz ile başlayalım. Haber nedir? Hayatın olağan akışı dışında yaşanan olay, durum ya da bilgi haberdir. Orada olmayanların bilmesini istediğimiz veya iletilmesinde toplumsal bir fayda olduğunu düşündüğümüz her şey haberdir. Peki seçimlerde bizim için haber nedir? Yani bir yurttaş habercisi nelere haber yapmalı ya da gazeteciler nelere dikkat etmelidir? Seçim ihlalleri. Seçmenin oy kullanmasını engelleyen veya kullandığı oyun haksız şekilde geçersiz sayılmasına sebep olabilecek her şey haberdir. Neyin ihlal olduğunu bilmen için seçimlere ilişkin temel kuralları da öğrenmen gerekir. Doğrusunu bil ki yanlışı tespit edebilesin. Bunlar için yapılan eğitimlere katılman önemli. Eğer katılmadıysan Oy ve Ötesi, Türkiye Gönüllüleri, Bağımsız Seçim İzleme Platformu gibi seçim güvenliği platformlarının eğitimlerini takip etmen önemli. Yine partilerin bu konuda hazırladığı içerikler ve eğitimlerden de yararlanabilirsin. Yüksek Seçim Kurulu'nun televizyonlarda yayınlanan kamu spotlarına da denk gelirsen mutlaka izle. Vatandaşların oy kullanmaya başlaması elbette bir haberdir. Ancak önceliğimiz değil. Vatandaşların oy kullanamadığı bilgisi bizim için daha öncelikli. Çünkü bu büyük ihtimalle bir ihlaldir. Oy kullanmayı tercih etmemek söz konusuysa burada da bir haber vardır. Nedenlerini merak etmek ve sorgulamak gereklidir. Mühürsüz oy kullanılması, birilerinin oy kullanmasının engellenmesi, okullarda çıkan anlaşmazlıklar, tartışmalar, özellikle bu tartışmaların nedenleri haberdir. Hak ihlalleri, hukuksuzluk, şiddet, tehdit, işte bunlar hep haberdir. Engelli, yaşlı, hasta yurttaşların oy kullanamaması, şartların yerine getirilmemesi haberdir. Elektrik kesilmesi haberdir. Sandık kurullarında çıkan anlaşmazlıklar haberdir. Plakasız araçlar, silahlı sivil vatandaşlar haberdir. Açık oy kullanma iddiaları, başkalarının yerine ya da birden fazla oy kullanma çabaları haberdir. Sandık kurulu görevlilerinin, hatta başkanlarının seçmenlerin işlerini kolaylaştırmak yerine onları yönlendirmeye çalışması haberdir. Protestolar, gösteriler, eylemler yasak ama ola ki görürsen çok önemli bir haberdir. Hep kötü olacak değil ya, güzel şeyler de haberdir. Rakip partililerin anlaşmazlıkları kadar dayanışması da haberdir. Takip ettiğin sandığın sonuçları haberdir. İlçe seçim kurullarından gelen sonuçlar haberdir. Seçim sonuçları gelmeye başladı. Bundan sonraki bütün açıklamalar, eylemler, tepkiler, kutlamalar, bunların hepsi çok önemli haberlerdir. Tüm bunları görürsen sakın kaçırma. Hemen kayda al, fotoğraf çek, video çek, belgele ve yolla. Unutma, haber doğrulanabilmiş, belgelenebilmiş olandır. Peki haber olmayan nedir?
Duyumlar, tahminler, söylentiler henüz haber değildir. Ancak haberin peşine düşmek için önemli bir çıkış noktasıdır. Sonuç olarak yurdum insanı bu haberi görmeli diyorsan gönder gelsin. Hadi şimdi haber başına. Sen habere sahip çık ki kimse habersiz kalmasın. Sen de bu an bir parçası olmak istersen açıklama kısmından formumuza ulaşarak doldurabilirsin. Eğer daha kapsamlı şekilde merak ettiklerin olursa bizlere tüm sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsin. Bir sonraki videoda haber nasıl yapılır sorusuna cevap veriyoruz. Linkini aşağıda bulabilirsin.